Ve milyonlarca çalışanın beklediği haber, yeni asgari ücret için geri sayım sürüyor. Taraflar yarın ikinci kez bir araya gelecek. Türkiye İstatistik Kurumu'nun geçinme endeksi de masada olacak. Masadaki rakamlar ve sokağın beklentisine bakıyoruz şimdi.
İşçi, işveren ve hükümet pazarlık için bir kez daha masaya oturuluyor. Asgari ücrette gözler ikinci toplantıda.
2024 yılı için belirlenecek asgari ücretin çalışanlarımızı enflasyon
Ev sahibi yine bakanlık olacak. Somut adımların atılması, rakamların konuşulması bekleniyor. Türkiye İstatistik Kurumu'nun geçinme endeksleri masaya konulacak.
İkinci toplantıda somut adım atılması, yani rakamların konuşulması bekleniyor. Türk İş açlık sınırı olan 14.025 lirayla pazarlığı açacak. TÜİK'in verileri de masada olacak. İşveren sendikası da yaptırdığı beklenti anketiyle masaya oturacak.
4 sene önceki alım gücüyle asgari ücretin şimdiki alım gücüne bakarsan 4 sene önce ekmek 1 liraydı. Otobüs 2 liraydı. Şimdi dolmuş 17 lira, ekmek 7 lira. En az 25 bin lira olması lazım.
Asgari ücret 100 bin olsa o kadar da her şeye zam gelecek.
İşverenin talebine gelince primin yanı sıra vergi diliminde destek isteniyor.
Yani ekonomi düzelsin abi, bu kadar basit. Yani. Zamlar zam zam zam, asgari ücrete zam geldikçe her şeye zam geliyor.
Benim bildiğime göre 17,5 olacak diyorlar. Bu şartlara göre biraz fazla olmalı. 20-25 öyle şey.
En az 18 bin olması gerekiyor.
Geçim kalitesi açısından 20 bin civarı tabii ki olması güzel olur ama sanırım tahminler 15 bin lira civarı.
En az bir 17 bin lira olması lazım.
İkinci toplantıda somut verilerle birlikte kıran kırana pazarlığın başlaması bekleniyor. İşte bu pazarlık sürecinde beklentiler de var. Bu beklentilerle ilgili de 5 farklı senaryo var.
Zam oranı %35, %55 arasında gidip geliyor. Rakam 15 bin liradan başlıyor, 17 bin barajına gidiyor. Oran net değil ancak 2024'te tek zam olacağı kesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.